Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın her ay yayınlamış olduğu örnek sorulardan 2022 yılı Ocak ayındaki Din Kültürü Ahlak Bilgisi sorularını inceleyip cevaplayacağız. Şimdi hep beraber sorulara geçelim. Birinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bir paragraf görüyoruz. Kapucu dama atılmak deyiminin hikayesi anlatılmış. Önce sorumuzu okuyalım. Bu olayda İslam dinindeki malın korunması ilkesiyle ilgili bir, iki, üç ve dördüncü hususlardan hangilerine dikkat çekilmektedir? Evet arkadaşlar baktığımız zaman bu tip sorularda bir örnek olay anlatılmış. Ve bu örnek olaydan bir çıkarımda bulunmamız ve ona göre de verilen seçeneklerle eşleştirmemiz istenmiş. O zaman biz bu tip sorularda arkadaşlar dikkatlice okuyoruz çünkü okuduğunu anlama sorusu, aynı zamanda çıkar doğru bir çıkarımda bulunma ve ona göre de kavramları eşleştirme sorusu. Hemen paragrafımızı okuyalım. E, aynı zamanda şunu da söyleyelim. Birinci sorumuz arkadaşlar, e, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin 3. ünitesi olan Din, Birey ve Toplumla ilgili Dinin korunmasını istediği temel ilkeler vardı hatırlarsanız 5 tane. Bunlardan malın korunması ilkesiyle ilgili bir soru. Osmanlı döneminde esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu doncu teşkilatı, kusurlu mal üretme, malzemeden kaçırma ve kalitesiz iş yapmanın önüne geçmek için bazı önlemler alıyordu. Örneğin satın alınan ya da tamir ettirilen ayakkabıda kusurlu bir durum ortaya çıkarsa, müşteri bu konuda şikayette bulunabiliyordu. Sonrasında şikayet nedeniyle oluşturulan bir heyet, alıcı ve esnafı dinliyor. Alıcı haklıysa ayakkabıların bedeli o kişi ödeniyordu. Ayakkabılar da şikayet edilen esnafın çatısını atılıyordu. Gelen geçen insanlar bu durumu gördüklerinde esnafın yaptığı iş ile ilgili bilgi ediniyordu. Böylece mesleğini iyi yapmayan esnaf eskisi kadar rağbet görmüyor ve gerçekten de pabucu dama atılmış oluyordu. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bir kimsenin işini iyi yapmasıyla ve kazancını güzel şekilde elde edip insanların hakkına girmeme ile ilgili bir olay anlatılmış. O zaman biz çıkarımımızı şuna göre yapıyoruz. Çıkarımımız şu. Okuduğumuzu anladığımız nokta şu. Kişi ne olursa olsun işini iyi yapacak. Ve kusurlu mal üretme malzemeden kaçırma derken de ne yapacak arkadaşlar? İnsanların hakkına girmeyecek. Yani helal yoldan kazanacak. Haksızlık yapmayacak. Bakalım bu seçenekler var mı? Bir. İşini düzgün şekilde yerine getirmek. Evet. Kusurlu mal üretmek buradan tersi vermiş. Evet kusurlu mal üretmeyecek. Kalitesi iş yapmayacak. İki rızkını helal yollardan kazanacak. Evet çünkü malzemeden kaçırınca kul hakkına giriyor. Haksızlık yapıyor. Helal yoldan kazanılmamış oluyor. Üç kendi kazandığını harcamak. Arkadaşlar bu paragrafta kendi kazandığını harcama ile ilgili herhangi bir cümle, herhangi bir vurgu var mı? Hayır. Yani esnaf kazandığı parasını istediği gibi harcar diye bir şey var mı? Yok. O zaman üçüncü seçenek burada yok arkadaşlar. Dördüncü seçeneğe bakıyorum. İsraftan kaçınma. Arkadaşlar bu paragrafta israftan kaçınma ile ilgili de hiçbir şey yok. İsraftan kaçının ya da işte boşu boşuna harcamayın gibi bir cümle de yok. O yüzden buradaki sorumuzun, birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda arkadaşlar Yine önce sorumuzu okuyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kerem'in annesinin örnek olarak verdiği ayetlerden biri olamaz. Burada arkadaşlar Kerem'in annesi örnek vermiş ve bu örneğe bu örneği destekleyen bu örnekle örtüşen üç tane seçenek olduğunu, ayet olduğunu bir tanesinin ise Kerem'in annesinin verdiği örnekle alakasız olduğunu, örtüşmediğini, birbiriyle uyuşmadığını söylüyor. İşte biz o ayeti bulacağız. Önce paragrafımızı okuyoruz. Okuduğu kitaptaki hayat bilinçli seçimlerimizin kaçınılmaz sonuçlarını karşımıza çıkarır cümlesi Kerem'in dikkatini çekince bunun ne, anlama gel bunun ne anlama geldiğini annesine sorar. Annesi de Kerem'in daha iyi anlaması için hem iradeye dayalı eylemlerin hem de eylemlerin sonunda karşılaşacak durumların yer aldığı bazı ayetleri örnek verir. Bakın arkadaşlar bu sorumuz birinci ünitemiz olan kader ve kazaya İman ünitesindeki kaza ve kaderle ilgili kavramlar kazanımı ile ilgili bir soru arkadaşlar. Buradaki kavramlarda hangileri irade, irade ve eylemlerin sonunda yaptığımız eylemlerin sonunda karşılaşacak durum. Hatırlayalım hemen. Biz özgür irademizle yaptığımız şeylerin, eylemlerin, davranışların karşılığını almakla neyiz? Sorumluyuz. O zaman bu sorumlulukla ilgili yani bu soru arkadaşlar irade ve sorumlulukla ilgili. Hemen o zaman yine yeni nesil sorularda ne dedik? Okuduğunu anlama, çıkarımda bulunma ve eşleştirme. Bu kadar arkadaşlar. Biz bunu yaparsak Allah'ın izniyle tüm soruları yaparız. Okuduğumu anladım. Kerem'in annesi irade ve sorumlulukla ilgili üç tane ayet örneği vermiş. O zaman bakın okuduğumu anladım. Çıkarımda da bulundum. İrade ve sorumluluk benim aradığım kavramlar. O zaman şimdi eşleştiriyorum. Hangi A, B, C, D seçeneklerin hangisinde irade ve sorumluluk geçmiyorsa cevabı mu? A seçeneği. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararındadır. Bakın bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar diyor. Gücünün yettiği derken neyi kastediyor? Hatırlayın irade neydi? İnsanın seçenekler içinde tercih edebilme gücüydü. Ama onun gücü sınırlıydı yani gücü yettiği şeylerden sorumluydu. İşte burada iradeye vurgu var. Peki sorumluluk nerede? Kazandığı iyilik diyor. Yani yaptığının karşılığında kazandığı iyilik ya da kötülük. İşte burada sorumluluk var. A seçeneği gitti. B seçeneği. Şüphesiz ki Allah iman edip salih amel işleyenleri altından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Şüphesiz ki Allah dilediğini yapar. Bakın arkadaşlar B seçeneğinde tercih geçmiyor, irade geçmiyor gibi gelebilir. Ama şuna dikkat ediyorum. İman edip salih amel işleyenler. Demek ki burada iki tane işlem iş yapan, eylem yapan grup var. İman edip salih amel işleyenler, bir de iman etmeyenler. Ha demek ki iman edenler nere gitmiş? Cennete gitmiş. İşte iradelerini iyi yönde kullandıklarında bunun karşılığında da cenneti almışlar. Burada da irade ve sorumluluk var. Ceyhan ve insana kendi çalışmasının karşılığında başka bir şey yoktur. Bakın bu açık kendi çalışması derken insanın kendi eylemleri yani özgür iradesiyle yaptığı irade davranışlar karşılığı derken de zaten neyi kastediyor? Sorumluluk. Burada açık ve net var. Deniz bakalım. Siz bir şeyi açığa vursanız da gizleseniz de biliniz ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Burada arkadaşlar bakın ne iradeden bahsediyor ne özgür davranışlarımızdan bahsediyor ne de yaptıklarımızın karşını almaktan yani sorumluluktan bahsediyor. Burada Yüce Allah'ın sonsuz ve sınırsız ilminden bahsediyor. Burada cevabımız denizli oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bu olayda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilgili bir, iki, birinci, ikinci, üçüncü yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Demek ki yukarıda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilgili bir olay anlatılmış. Yine okuduğumuzu anlamamızı çıkarında bulunup eşleştirmemizi istiyor soru. Hemen bakalım üçüncü sorumuz hangi konuyla ilgili bakalım. Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem bir gün yere düz bir çizgi çizmiş, özür dilerim bir çizgi çizdi ve bu Allah'ın yoludur dedi. Sonra o çizginin sağına sonuna bazı çizgiler daha çizdi. Bunlar da bir takım yollardır, her yolun başında ona çağıranlar vardır dedikten sonra En'am suresi 153. ayetin şu kısmını okudu. Şüphesiz bu benim dost doğru yolumdur. Bana uyun, başka yollara uymayın. Zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. Bu soru arkadaşlar din kültürü ahlak bilgisi dersinin beşinci ünitesi olan İslam dininin temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'in temel özellikleri, İslam dininin temel kaynağı Kur'an ve sünnetle ilgili. Burada Efendimiz sallallahu sellem bana uyun derken sünneti kastediyor. Burada arkadaşlar Efendimiz sallallahu sellem bana uyun, başka yollara uymayın derken kendisinin açık bir rehber olduğunu bize belirtiyor. Buradan bunu çıkarıyorum. Bir, Efendimiz sallallahu insanlara olayları anlatırken kimi zaman somut örnekler vermiş, kimi davranışlarıyla göstermiş, kimi zaman el işaretleriyle göstermiş, kimi zaman e, sahabelerin yaşadığı örnekler üzerinden olayları anlatmış. Burada da bakın Efendimiz Aleyhisselam e, bir çizgi çizmiş, sonra çizginin sağına ve sonuna başka çizgiler de çizmiş. Yani somut bir e, örnek vererek olayı anlatmış. Burada ben şu çıkarımlarda bulunuyorum. Evet Hazreti Muhammed sallallahu ve bizim için örnektir. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere anladıkları şekilde olaylar anlatmıştır. Bir, inanç konusunda rehberlik etmiştir. Evet, Efendimiz sallallahu ve sellem bizim için rehberdir. Doğru, bana uyun diyor çünkü. İki, aklı kullanmanın önemini, vurgula, vurgula, aklı kullanmanın önemini vurgulamıştır. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimiz sallallahu ve sellem aklı kullanın, düşünün, anlayın, kavrayın. Niçin aklınızı kullanmazsınız, niçin düşünmezsiniz diye cümleler kullanıyor mu? Hayır, burada yok. O zaman ikinci seçeneği eliyorum. İkinin olduğu hepsini eliyorum. İkinin olan bütün şıkları eliyorum. Üçe bakıyorum. Mesajları farklı metotlarla anlatmıştır. Evet bakın burada somut bir örnek. Yani çizgi çizerek Efendimiz Aleyhisselam olayı anlatmış. Sonra da açıklamada bulunmuş. Evet burada da arkadaşlar Mesajları farklı metotlarla anlatma yolunu tercih etmiş. Bir ve üç var. O zaman okudum, anladım, çıkarımda bulundum, eşleştirdim ve cevabımı buldum arkadaşlar. Dördüncü soru. Sözü edilen uygulamaların hangileri? Hz. Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin akan bir nehirde dahi olsa abdest alırken israftan sakının. Bakın israftan sakınma. Bu da yine üçüncü ünitede yer alan din, birey ve toplumun İslam dininin korunmasını istediği temel ilkelerde malın korunmasında israf var biliyorsunuz arkadaşlar. Hem ona girer hem de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in örnek davranışları açısından da incelenebilirsiniz. Efendimiz sallallahu israfı önleme konusunda da her zaman ne yapmıştır? Hani zamanı iyi kullanma, israftan kaçınma konusu var diye dördüncü de onu da değerlendirebiliriz. Önce sorumuzu okuduk. Sonra bakalım bu uygulamalar nelermiş. Bizden şunu istiyor arkadaşlar. Soru açık ve net. Diyor ki yukarıda verilen uygulamalardan hangileri israftan kaçınmayla ilgilidir? Yani yukarıda yapılan uygulamalardan hangilerinde israftan kaçınılmıştır? Okuyacağım, anlayacağım, eşleştireceğim. Bu kadar basit. Isı yalıtımı yönetmeliği. Binalardaki ısı kayıplarının azaltılması ve enerji tasarrufu. Bakın tasarruf israfın zıddıdır. Hemen enerji tasarrufu sağlanmasıyla ilgili düzenleme. Bir, enerji tasarrufu sağladığı için israftan kaçınmaktır. Doğru. İki, ata tohumu çalışması, atalarımızın kullandığı ata tohum toplama çalışması, atalarımızın kullandığı ve hiçbir işleme maruz kalmamış tohumların gelecek nesillere ulaştırılması için koruma altına alınması. Bakın arkadaşlar bu çalışma güzel bir çalışma. İnsanların yiyecek ve içeceklerin doğal yollarla üretimini devam ettirmeyle alakalı. Ama israfla alakalı bir durum var mı? Yok. Bu sadece ve sadece e, genetiği değiştirilmiş olan ürünlerden uzak durma Sağlıklı ürünler yetiştirme ile ilgili olduğu için israftan kaçınma ilgili değil. O zaman 2'nin ikini, olduğu bütün seçimleri çizeceğim. Zaten iki yok. 3. E-Fatura uygulaması. Kağıt kullanılarak oluşturulan faturaların ve faturalama sürecinin elektronik ortamda gerçekleştirilmesi. Arkadaşlar bu da çok önemli bir uygulama. Biliyorsunuz kağıtlar ağaçlardan üretiliyor. Ağaçlar kesiliyor. Ağaçlar doğanın en önemli döngüdeki yerini alan önemli e canlılar, varlıklar. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz burada E-Fatura'da ne yapılıyor? Siz diyorsunuz ki işte benim bütün faturalarım elektrik, su, doğalgaz, işte internet, telefon bunlar bana e-mail ile gelsin. Yani kağıtla gelmesin ve böylece ne yapıyorsunuz? Ee, bir ağacın ya da on ağacın ya da yüz ağacın kesilmesini önlüyorsunuz. Böylece arkadaşlar ağaç kesilmesi azalacağı için e mesajla ya da e-mail geleceği için siz kağıt israfından e, -toplum, milleti, kurumu kurtarmış oluyorsunuz. İşte bu da israftan sakınmaya giriyor, tasarrufa giriyor. Üç, Damlama sistemi suyun doğrudan sıkça ve damlalar halinde köke verilerek eskiye göre düşük miktarda su ile verimli üretim yapılması. Bakın burada zaten cümle içine geçiyor. Arkadaşlar eskiden insanlar suyu salıyorlardı ama şu an teknoloji geliştikçe insanlar artık e, eskiden su salınca ne oluyordu arkadaşlar? Su daha çok buharlaşıyordu. Sağa sola tarladan kaçıp gidebiliyordu. Yani başka yerlere akabiliyordu. Boşu boşuna akıyordu. Bakın boşu boşuna akma israf. Burada şimdiki yöntemle direkt Damlama halinde köke verildiği için bitkinin ihtiyacı kadar veriliyor. Böylece hem e, su boşu boşuna gitmiyor, taşmıyor ve buharlaşmıyor. Bu da suyun israfını önlüyor, tasarruf sağlıyor. Bakalım beşe. Sosyal medya okul yazarlığı eğitimi. Sosyal medyada yer alan bilgiyle mesajları yorumlayabilme ve kullanabilme becerisini geliştirme. Şimdi burada insanın kendini geliştirme eğitiminden bahsetmiş ama israftan sakınma ya da tasarruftan bahsetmemiş. O zaman cevabımız ne oluyor? Bir 3 ve 4. 1, 3 ve 4 Ceyhan'da var arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da Ceyhan oluyor. Beşinci sorumuza bakalım. Yine önce sorumuzu okuyoruz. Hasan'ın babasının bu davranışı, Hasan'ın babasının bu davranışı zekat verilecek mallarda aranan aşağıdaki özelliklerden hangisiyle örtüşmektedir? Hemen anlayacağınız üzere bu sorumuz arkadaşlar. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin ikinci ünitesi. Paylaş, İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem zekat ve sadaka ibadetiyle ilgili zekat konusuyla ilgili bir soru. Hemen bakalım. Önce sorumuzu okuyoruz. Çıkarımda bulunuyoruz ve eşleştiriyoruz. Neden? Çünkü örtüşmektedir diyor. Yukarıda verilen mesaj şu seçeneklerden biriyle örtüşecek arkadaşlar. Bakalım hangisi örtüşecek. Hasat zamanı Hasan'ın babası tarlasından elde ettiği buğdayı çuvallara dolduruyordu. Bir çuvalı doldurup üzerine işaret koydu. Öteki çuvalı doldurunca ona da başka bir işaret koydu. Ama sonraki çuvallara işaret koymadı. Hasan merakla babasına şöyle sordu. Babacığım neden onlara işaret koydun da bunlara koymadın? Babası ise çuvallar karışmasın diye işaret koydum. Bu çuvalda akrabalarımızdan maddi sıkıntıda olanlara vereceğimiz buğday var. Şunda da aynı durumdaki diğer insanlara vereceğimiz buğday var. Şimdiden ayırdım ki karışmasın diye cevap verdi. Bunun üzerine Hasan peki neden daha çok yardım etmiyoruz? Burada başka çuvallar da var. Daha çok verelim deyince babası da şöyle seslendi. Çünkü onlar da bizim yiyeceğimiz. Tüm kışı bu buğdayla geçireceğiz. Ailemizi de düşünmek zorundayız. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz Hasan'ın babası Hasan'a şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki biz diyor elde ettiğimiz tahıllardan yani buğdaydan işte diğer ürünlerden Allah rızası için ihtiyacı olanlara vereceğiz. Ama dikkat etmemiz gereken şey şu ihtiyacımız dışında kalanları vereceğiz. Çünkü yüce Allah bize ilk önce neyi emrediyor? Bakın zekat konusunda hatırlarsanız Milli Eğitim Bakanlığımızın bize göndermiş olduğu ders kitabında da var bu konu anlatımı kısmında da var arkadaşlar. İnsan zekat verirken temel ihtiyaçlarının dışında kalan mallardan zekatını vermeli arkadaşlar. Temel ihtiyacını o temel ihtiyacı olan yani kullandığı şeylerden zekat vermez değil mi? Zaruri asli dediğimiz şeylerden zekat vermez. Burada Hasan'ın babası Hasan'a bu duruma dikkat çekmiş. Hemen bakalım aradığımız çıkarım neydi? İhtiyacımız dışındaki mallardan zekat vereceğiz. Demek ki zekat verecek malda aranan özellik ihtiyaç fazlası olması. Bakalım A artan cinsten olması. Hayır. B ihtiyaç fazlası olması. Evet. C nisap miktarına ulaşması. Hayır. Burada nisaptan bahsediyor mu? Ya da miktarından bahsediyor mu? Hayır. Üzerinden bir yıl geçmesi. Hayır. Burada Hasan babası işte elimizde daha yeni geçti, daha bir yıl dolmadı gibi bir şeyden mi bahsediyor? Hayır. Burada Hasan babası ihtiyacımızın dışında kalanlardan vereceğiz diyerek ihtiyaç fazlası olmasını bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız durdur oluyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Sizlerle beraber LGS yolunda inşallah çok daha güzel videolarda beraber olmak dileğiyle Rabbim size her türlü ders çalışma noktasında azim ve kolaylıklar nasip etsin. Allah yar ve yardımcı olsun. İyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.